Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır. Konuştuğu laflara bak. Ancak Allah yetişir, başkası yetişemez. Aracısız iş dönüyor mu ya? Aracılık İslam'da var. Yok ben efendim böyle kabloya, fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanırsın. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Peygamberler, araya peygamberi koyuyorsan gene şirktir. Peki veliler, iyi adamlar fark etmez, gene şirktir. Canlı cansız, insan melek, Allah'la insan arasına herhangi birini koymak, kılıfı ne olursa olsun şirk diye bir büyük günahın ismiyle anılmak durumunda kalır. Biz Allah'la aramıza niye başkasını koyacakmışız ki? Rabbimiz bize Kaf suresinin 16. ayetinde buyuruyor ki: Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insanoğluna şah damarından daha yakınız. Enfal suresi 24. ayette diyor ki: Ve alemu ennallaha yahulu beynel mer'i ve kalbi. İyi bilin ki Allah insanla kalbi arasına girebilir. Allah bize o kadar yakındır ki Allah'la aramızda bir boşluk yok ki oraya bir başkasını koyma ihtiyacı hissedelim.